Sizlere gelir uzman yardımcılığı ve diğer kurum sınavlarını hedefleyen kamp programı hakkında bilgi vermek istiyorum. yüz elli saatlik, minimum yüz elli saatlik soru çözümünden oluşan bir kamp. Ama bu kampın en önemli özelliği soru çözümünün yanında sizlere geçen senenin kayıtlarını izleme şansını vermesi. Yanlış duymadınız. beş yüz elli saatlik K P S S derslerinin tamamına erişim hakkınız olacak. Biliyorsunuz mevcut sürede baştan yeniden konu anlatmak ve eksikliklerinizi tamamlamak pek mümkün olmayacaktır. Fakat bu içerikle beraber soruları çözmeden önce ilgili derste, ilgili başlıkla ilgili dersleri tekrar edip soru çözümüne katılma ve böylelikle eksikliklerinizi giderme ve onun üstüne soru çözerek de mümkün olduğunca sınava hazırlanma şansınız olacaktır. Bu kampla ilgili içerik için lütfen bana ulaşınız.